Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım benim? İyisinizdir inşallah. Haftalık açılımlarımıza başladık canlarım benim. on sekiz Kasım yirmi dört Kasım arasında açılımımızı yapacağız. Ee, bugünün açılımı canım boğalarıma, toprağın kralları ve kraliçelerini saygıyla selamlıyorum. Güzel yorumlarınız ve de destekler için ayrıca teşekkür ediyorum canlarım benim. İyi ki varsınız. Seviliyorsunuz, seviliyorsunuz. Boğalar, boğaları seviyorum gerçekten. Bütün burçları da seviyorum. Boğalar bende biraz farklı oluyor. Enerji çok iyidir ve de dediğim gibi girişkenlerdir. Ve merhamet yapıları da yüksektir. Canım, e, boğalarımı seviyorum. Yükselen burcu boğa, ay burcu boğa olanlar da benimle uyumlansınlar canlarım benim. Şimdi bir Merkür gerilemesi var. Buna dikkat edelim özellikle. Ee, Akrep burcunda da dediğim gibi bir yeni ayı, ayımız var. Bu ay biraz karışık. Bakalım canım e, boğalarımızın nasıl e, öngörülen, duyması gereken, alması gereken mesajlar nelerdir diyelim bakalım. Ayrıca bireysel danışmanlık almak isteyenler YouTube kanalımdan bana e, WhatsApp hattı üzerine yedi yirmi dört danışmanlık alabilirsiniz benden de canlarım benim. Bakalım, bakalım, bakalım. Canım boğalarımız, yükselen boğa, ay burcu boğa, güne, e, güneşi de boğa alanı dinleyebilir canlarım benim. Bütün hayrına olması dileğiyle, niyetiniz niyetim olması dileğiyle inşallah evrenin güzel enerjileri bütün burçlara, size de özellikle daimi bir şekilde güzellikler getirmesini getirmesi dileğiyle canlarım benim. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Büyücü güçleniyor. Zaten bu haftanın ya da bu ayın e, sahnede olanlarından biri de boğadır canlarım benim. Boğalar iyi değerlendirsin ama dediğim gibi şimdi Merkür gerilemesi var. E, bir de yeni ayımız var Akrep Burcu'nda. Burada biraz daha çok e, asi bir e, asi ve derin bir dolunaydır canlarım benim. Bakalım sizde neler, ne gibi döngüler almanız gerekeni söyleme, söyleyelim bakalım. Şimdi denge kraliçesi ile başlıyoruz. Bu hafta özellikle dengeli gitmeye çalıştığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Yani bazı konularla alakalı kendinizi zamana bırakmış olabilirsiniz canım boğalarım.
Ama diyor bu denge, dengenin duruşunda beklediğiniz bir haber varsa, almanız gereken bir e, işte e, e, haber olsun, bir mail olsun, e, işte bir telefon haberi olsun, bir kişi olsun fark etmiyor. Ka- karşıdan, karşıdaki kişilerden alacağınız bir haber, bir durumla alakalı beklentiniz de e, bu şekilde ise diyor, bu konu sizin aleyhinize olacak. Ve güneşinizin parladığı bir sürece giriyorsunuz ve muradınıza doğru da adım atıyorsunuz. Bir dileğinizin bu hafta geçtiğimiz bu ay sonuna kadar gerçekleşme durumu söz konusu olabilir. Yani bu ay içinde ya ay sonuna doğru gerçek, gerçekleşme durumu söz konusu olabilir. Beklediğiniz bu haber özellikle maddi, özellikle iş konularıyla alakalı, özellikle bir yatırım, işte e, geçtiğimiz birli ya da iki aydan beri, bir hafta iki aydan beri ya da iki, ikili vakit, ikili iki haftadan beri diyelim, iki aydan beri ya da iki yıldan beri beklediğiniz bir durum varsa ya da mücadele ettiğiniz bir konu üzerindeyse bu hafta ya da bu ay içinde bununla alakalı bir muradınızın gerçekleşmesi söz konusu olacak canım boğalarım. İş konularında parlama durumu, alacaklarınıza bir dediğim gibi terfi olabilir, yurt dışı bağlantılı bir haber de olabilir, e, kamuyla alakalı beklediğiniz bir durum olabilir, mahkemesel bir süreciniz olabilir. Bu her konuyla alakalı özellikle alacağınız bu, bu gibi kurumlardan olabilir, resmi dairelerden olabilir, alacağınız haber sizin yüzünüzü güldürecek ve olumlu bir şekilde önce bir korku, korku yaşatabilir size. Bazı durumlarda işte ne olursa olsun e, olumsuza da açığım dediniz ama olumsuz bir şekilde size doğru gelmeyecek bu konu arkadaşlar. Umduğunuz gibi olmayacak. Güzel bir gelişme, güzel bir haber duymak ya da alma durumu söz konusu çok çok yüksek. Mahkemeler, mahkemeyle alakalı da yurt dışı bağlantılarınızla alakalı da başarılı bir şekilde alacağınız bir haber, bir kutlamaya doğru gitme durumu söz konusu olacak canım boğalarım. Ama ikili ilişkilerle alakalı bir iniş çıkış durumu yaşamanız söz konusu. Şimdi şöyle diyelim, bir süre bir geçmişten bir ilişkiniz ya da geç bıraktığınız bir ilişkiniz, ayrılma aşamasına ayrılmış olan bir ilişkiniz bu hafta önünüze dökülebilir ya da bu ay bununla alakalı işte Merkür Retrosu, dediğim gibi şimdi Akrep Burcu'nda bir yeni ayımız o var arkadaşlar. Geçmişten bir ilişki gelebilir. Size dönüş yapabilir. Ama bana göre dediğim gibi gelen kişi biraz sizin kafanızı karıştırabilir. Ama ister misiniz, istemez misiniz? Dediğim gibi size kalmış. Şimdi geçmişten bir ilişkilerle alakalı bu hafta bazı durumlar gün yüzüne çıkabilir ya da böyle kişilerden adım alabilirsiniz. Eğer sorunlu bir ilişkiniz varsa, bununla alakalı dediğim gibi inişli çıkışlı bir ilişkiniz varsa bir karar aşamasına varma durumu söz konusu olacak.
Yani burada diyor ki Boğa burcu kandırılmış olabilirsin, aldatılmış olabilirsin. Aynı durumlarla alakalı bir daha aynı sorunları yaşamamak için. Çünkü üçüncü şahıslarla alakalı burada bir kopukluk olmuş olabilir. Süre gelen bir ilişkiniz varmıştır ya da işte üçüncü şahısların olduğunu ya da aldatıldığınızı öğrenmiş olup e, bitirmiş olabilirsiniz. Burada işte dediğim gidenin geri gelmesi söz konusu olacak. Ama diyor ki gelen kişi çok e, yani sevgi dolu geleceğini düşünmüyorum. Burada dediğim gibi daha çok e, yani özür dilerim, zamanını öldürmek için, boşlukta boşluğu tamamlamak için size dönüş yapma yapabilecek olabilir. Burada bir sevgi görmüyorum. Çünkü ilişkilerde kopukluk olmuşsa eğer ki böyle aldanma ve aldatılmalarla alakalı bu sorunu yaşadıysanız daha çok karşınızdaki kişi değişti, değiştim işte beni affet, biraz daha çok böyle boynu bükükleri oynuyorsa diyor, buna kanmayın diyor. Bunun arkasında bir çıkar ilişkisi olabilir ya da dediğim gibi boşluk, boşluğu tamamlamak için size bir adım atabilir canım boğaları ve sizi bir daha kırabilir ve üzebilir. Buna çok çok dikkat edin. Ayrıca ilişkilerinde sürekli böyle bir iniş çıkış varsa diyor, bununla alakalı bir aldatılma, aldanma da durumunuzu da bu aldanma ve aldatılmalarla alakalı da bu hafta bir, e, önünüze düşecek durumlar olabilir. Yani burada halının altına süpürülmüş ya da gizlenmiş şeylerin ilişkilerde özellikle bu hafta gün yüzüne çıkma durumu söz konusu çok çok yüksek. Ve sizi şaşırtacak haberler, sizi e, şey, yani hayal kırıklığına uğratacak şeylerle karşılaşacak ya da karşılaşmış olabilirsiniz. Çünkü burada bir mutsuzluk ve de dediğim gibi sırtından vurulmuşluk, bir kalp kırıklığı yaşanmış ya da yaşanacak olabilir. Eğer ki böyle sürekli bu durumla alakalı e, aynı sorunu yaşıyorsanız ve farklı kişilerden yaşadıysanız bu haftada dediğim gibi artık diyorsunuz ki ben yaşamak istemiyorum. Böyle durumlarla alakalı da böyle sizin e, karşınızdaki partner, işte ayrıldığınız ya da tartıştığınız kişilerin size e, daha çok e, işten pazarlıklı olduğunu bu hafta görebilirsiniz canlarım benim. Ve uyanık olmanızı tavsiye ederim. Burada saklanan konular, durumlar gün yüzüne çıkacak. Çünkü aldanma ve aldatılma var burada. Üçüncü faktörler araya girmiş ya da girecek olabilir. Dikkat edin bu konuyla alakalı. Eğer ki ilişkinizde öyle bir sorunuz yoksa, güzel bir eviniz varsa, ilişkinizde güzel bir böyle bir hiçbir konuyla alakalı evet, aldanma ve aldatılma yoksa diyor, bununla alakalı da bir başarı, bir bununla alakalı bir güzellikler. Hanelerinde bir mutluluk, daha çok mutluluğa mutluluk katma durumları söz konusu olacaklar. Ama diğer dediğim şekildeki e, sorunlu, sürekli sorun yaşayan ikili ilişkilerle iş konularına da çok çok dikkat edin bu konuyla alakalı. Bu hafta bir de bu ay özellikle bu yeni aylar ayrıyeten e, Dolunaylar biraz karma, karmaları da getirir canlarım benim. İşinize, işiniz varsa işinize sahip çıkın. E, yeniliklere şu anda açık olma taraftarı bence çok fazla olmayın. Çünkü aralığın ilk haftasına kadar bazı durumları askıya almanızı tavsiye ederim. Ama bu hafta ya da işte bu ayın içinde daha çok yüzleşmeler, gerçekliklerin ortaya çıkması, ikili ilişkilerle alakalı gün yüzüne, yani bazı durumların halının altından böyle süpürerek çıkarılma, işte bazı kişilerin gerçek yüzünü görme, arkadaş ortamını, işte yakın arkadaş, aile konularıyla alakalı sorun yaşayan ya da işte bir inişli bir çıkışı durumu olan, kendilerinin arkasından yanlış durumlarla alakalı, yanlış fikirlerle alakalı arkalarından dönen dolapları bu hafta boğa biraz birçok boğa öğrenebilir. Ve bir kırgınlık yaşayabilir ve bir uzaklaşma durumuna gidebilir. Ama burada birçok boğa yeniliğe doğru gidiyor canlarım benim. Es, eski ki eskiden kalan kangren ilişkileri, kangren arkadaşlıkları, dostlukları, işte hizmet etmeyen iş sektörünü, yani kendine hizmet etmeyen, işte tatmin etmeyen iş sektörünü her konuda yenilenmeye doğru gidecekler. Bu konuları, bu durumları kapatacaklar. Akrep Burcu'nun kartı zaten ölüm kartı. Diyor ki burada seni bazı şeyler olarak yüzleşip vedalaşmaya doğru da yön verebilir bu ilahi sistem. Bunu yaparsan tamamlanma. Bakın her şekilde tamamlanmaya doğru gideceksiniz. Ve güneşiniz farklı bir şekilde doğacak. Ve hayatınızda dediğim gibi farklı kişilikler ileriki günlerde gerçekliklerle alakalı gerçek kader, gerçek kaderinizdeki olan kişiler ya da gerçek arkadaş, gerçek ortam, düzgün kişileri de çekme durumu söz konusu olabilir. Bu dönemde zaten biraz daha çok kandırılmışsınız, e, iyi niyetiniz çok suistimal edilmiş, e, herkese el uzatmışsınız, her, her şekilde darbe yemiş olabilirsiniz. Mahkemesel süreçte de kalp kırıklığı yaşamışsınızdır. Bir celse, iki celse, üçüncü celse güzel bir şekilde adım alacaksınız, emin olun canlarım benim. Burada diyor ki sistem artık diyor sana hizmet etmeyenleri, seni üzenleri, sürekli aynı sorunları yaşamamak için diyor. Zaten sen istemesen ilahi sistem bunları senin önüne dökecek diyor e, canım boğa. Ve bu konu senin dediğim gibi yenilenmeye doğru, yeni bir kapıya doğru. Aslında çok e, bu ay senin için bonus bir ay. Çünkü bazı gerçeklikleri, bazı durumları, yani sana hizmet etmeyenleri resmen hem e, ilahi sistemden, rüyalardan göreceksin hem gerçekliklerini göreceksin. Ve sen, sen onlardan uzaklaştıkça onlar, onların durumunu daha çok gözlemleyeceksin ve düşüşlerini, üzüntülerini, sana yaptıklarının e, işte ya, yanlışları, bunlarla alakalı dönmek isteyip özür dilemelerini duyabilirsin canlarım benim. Ama sen keskin olacaksın. Bazı konularla alakalı da dediğim gibi Net olman gerekiyor. Bitirmen ve gidiş, uzaklaşma enerjisine de girebilirsin. Bazı boğalar bir mekan değiştirebilir, bir iş yeri değiştirebilir. Ya da bir ev alıp gidebilir. Ya da ülke değiştirebilir, şehir değiştirebilir. Bununla alakalı da diyor ki sistem seni destekliyor. Ama diyor ki önüne bak diyor. Bazı sağlamlıkları görmeden adım atma diyor. Biraz daha çok garanticidir boğa. Daha çok garantici oldu. Bir kayıp yaşadıysan, bir maddi anlamda para konusunda bir hırsızlık, dolandırıcılıkla alakalı karşı karşıya kaldıysan geçtiğimiz aylarda, bu hafta dediğim gibi mahkemesel süreç senin yüzünü güldürebilir. Senin e, dediğim gibi bir haber, bir ışık sana dediğim gibi güneşini bir şekilde hayatında böyle bir güneş doğabilir canlarım benim ve tamamlanmaya doğru ve mutluluğa doğru gidebilirsiniz. Ve bu konularla alakalı çok mücadele edip çok dediğim gibi haberleşmelerde olmuş olabilir. Ama diyor güç senden yana bu ay. Sen sadece ikili ilişkilerle alakalı gözlemleyici ol. Kimseye kanma diyor. İyi giden bir ilişkinin de bazı sorunları ya da bazı durumları çıkabilir. Bu seni şaşırtabilir. Gizlenmiş konular bu hafta ortaya çıkabilir. Ya da bu ay çok çok dikkat edin. Gizlenmiş, ya siz gizlemişsiniz ya karşınızdakiler gizlemiş. Bu konularla alakalı diyor ki ilahi sistem diyor bunları ya senin önüne dökecek ya senin karşındakilerin önüne dökecek. Sen de yoksa diyor. Ve bunlarla alakalı yüzleşmeler ve bitişe doğru gitme durumları söz konusu olacaklar. Çünkü bazı kişiler sizi uykusuz geceler yaşatmış olabilir. E, ikili ilişkilerle alakalı giden sürekli böyle sizin beyninizi yoran ilişkiler bu hafta da dediğim gibi sizi yoklasa bile siz bununla alakalı çok üzüntü çekmiş olabilir. Sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilirler. E, toplumda da aynı şekilde aile bireylerle alakalı bir sorun yaşamış ya da üzüntü yaşamış olabilirsiniz. Burada diyor her türlü ikili ilişkiye çok çok dikkat edin ve gözlemleyici olun diyor. Hemen geldi kabul edeyim demeyin bunu arkadaşlar. Yani bir daha üzülürsünüz, bir daha yıpranırsınız derim size. Ee, biraz daha gözlemleyici olun, kabul etmeyeceksiniz zaten. Etmemeye çalışın çünkü ederseniz de dediğim önümüzdeki süreçlerde bir pişmanlık daha yaşama durumu söz konusu olacak. Canım, boğalarım. İnşallah ki güzel uyumlanmışsınız. Duygularınız şelale olacak. Yani duygularla alakalı attığınız her adım tamamlanmaya gidecek. Ama bu, bu haftadan değil, önümüzdeki ayın başında. Şu anda bir gözlemleyici olun. Güneş sizden yana. Temkinli adım atın. Paranıza, pulunuza sahip çıkın. Gerçek olana sahip çıkın. Yalancı, işte sizi kandıran, aldatan, manipüle eden kişiliklerden de bir an önce arınmaya çalışın. Gidip gidip gelen kişiliklerden de arınmaya çalışın. Eğer ki süre gelen güzel bir ilişkiniz varsa da tamamlanmaya gidebilirsiniz. Bir nişandır, sözdür, düşüncenizde bu olabilir.
Eğer ki evliliğinizde mutluluğunuz varsa hanenize dediğim gibi diğer burçlara, burca da çıktı. Bir aile bireyine bir e, evlat katılabilir ya da bir çocuk haberi alıp hanenize mutlu olabilirsiniz. Akrabalarınıza, kardeşlerinize de olabilir bu durum. Sizi mutlu eden bir durum içine girebilirsiniz ve dediğim gibi toparlanmaya sürecine doğru yön alabilirsiniz. Dikkat edin, sadece iş konularında temkinli olun. İkili ilişkilerle alakalı gözlemleyici olun. Hemen her şeyi hop, şey etmeyin. Çünkü normalde hem erkeği hem bayan anaç yapılarınız çok çok yüksek bu ay. Yani sahiplenme, toparlanma, daha çok işte liderlik pozisyonu çok çok yüksek bu ay sizde de. Hem erkeklerinde oluyor hem bayanlarında boğanın. Diyor ki anaç yapınız çok güzel olmasına rağmen karşınızdakiler sizin gibi olmayabilir. Yani buna dikkat edin. Aldanma ve aldatılmalar çok çok açık olabilirsiniz. Ve böyle bir durum içinden geçtiyseniz bir daha olmamanız için stop diyor, düğmeye basın, bekleyin diyor. Ve bu ay sonuna doğru zaten gerçekliklerini göreceksiniz. Güçleniyorsunuz. Bakın büyücü kartıyla da haftayı tamamlıyoruz canım boğalarım. İnşallah ki bütün hayrına olur canlarım benim. Bu genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın. Uymayanları dediğim gibi evrene iade edelim. Genel bakımları baktırmak istiyorsanız da benim YouTube kanalımdan WhatsApp hattı üzerinden de bana ulaşıp ve danışmanlık alabilirsiniz. Ee, başka diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki açılımımıza görüşmek dileğiyle. Kanalıma her türlü destekleriniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.